Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aileme küçük bir sürpriz yapıyorum ve evet, Ankara'ya geldim. Beni bugün beklemiyorlardı. Biraz erken geldim. Şimdi kızım evde tek başınaymış. Kardeşimi aradım, evde kim var dedim. Margo'yu sizle şimdi tanıştırma vakti. Kafayı yiyeceksiniz görünce birazdan. Benim küçük kızım Margoşam Yorkshire Terrier. Bakalım tepkisi ne olacak? Evet, içeri giriyoruz şimdi. Biraz sessiz olalım. Evet, heyecanlıyım. <laughs> Kızım evde beni bekliyor. Bakalım ne yapacak şimdi?
Shutterstock Music.
Evet arkadaşlar, biz biraz dinlendik kızımla. Kızımla şimdi ne yapacağız? Kızımın dolabını düzenleyelim. Bakalım kışlıklarla yazlıkları artık ayıralım. Biraz karışmış dolabımız değil mi aşkım? Bu böyle bir yeleğimiz var. Burada çok yakışıyor şu pembeler özellikle kızıma. Şöyle kızıma hediye gelmişti. Bu da bayağı tatlı bir şey. Bu Halloween kostümümüz. Halloween'da giydiriyorum kızımı, özel konsept yapıyoruz. Siz benim kızımın tütülü eteklerini görmediniz. Bunu böyle dışarı çıkarken giydiriyorum bazen akşamları, çok şık oluyor. Herkes bakıyor. Bakın yağmur yağdığında çok nadiren dışarı çıkartıyoruz. Böyle bir yağmurluğum var kızım. Böyle sarılar acayip yakışıyor. Şunun bir tontişliğine bir bakın, şunun bir tontişliğine. Kızımın tavşan kürkü tabi. Bakın ben bunu yurt dışından aldım. Göster bakalım bir şöyle bir. Oy benim aşkım. Yine şöyle incili. Evde böyle giydiği kazaklarından var. Böyle boğazlı bir kazak. Bu da çok şık yakışıyor. Bakın bu geçen sene klarasyonundan böyle kızımın ceketlerinden. Şöyle kışlık bir içi yünlü. Yine şöyle karda falan dışarı çıkardığımız zaman böyle arkadaşlar, böyle bütün vücudunu kaplayan bir montumuz var. Aynı şekilde. Bu yazlık kıyafetlerinden şu. Bunu böyle kombin giyiniyoruz kızımla. Ben de kot falan giyiniyorum. Kot şortlarla birlikte. Kızım da böyle yanında. Şöyle pembe tokalarından takıyorum bunu özellikle. Daha sonra böyle bir kurdaleli bir yazlık elbisemiz var. Mesela şöyle bir kıyafetim var. Bunu ben size bir giydireyim isterseniz. Bakalım beğenecek misiniz?
Arkadaşlar şunu görmeniz lazım. Kızım Margoşa. Eta Margoşa. Yerde de oyuncağımız. Sürekli böyle oyun derdindeyiz. Bu inek kostümü. Evet, inek kostümü. Bunu giydiriyorum böyle. İneklere benziyor. Bu Margoş'um orada Instagram'ı da aşağıda linke bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Kızımın bayağı güzel bir Instagram'ı var. Böyle komik şeyler paylaşıyor. Aa, leopar. Bir kadının olmazsa olmazı. Leopar desenli şöyle bir ceketimiz var. Buna böyle güzel bir pantolonla. Yine kürkü var kızımın. Şöyle bütün şapkası falan da kürk. Bu bayağı sıcak tutuyor. Bunu çok zor hareket. Şu kokoşluğa bir bakar mısınız? Şu kokoşluğa bir bakın. Yine aynı şekilde. Ve kız. Böyle yine yazlık elbiselerimizden. Yine az önceki gibi yine çok tatlı bir elbise. Arkadaşım Kanada'dan getirdi bunu, yılbaşında giydireceğim kırmızı kızıma. Değil mi? Bu biraz büyük gelecek ama oversize takılsın biraz, aynı benim gibi. <laughs> Şöyle bir yazlık elbisemiz var arkadaşlar. Dışarı çıkınca çok komik oluyor, böyle poposunu böyle sallaya sallaya gidiyor. Böyle etekler bayağı sevimli duruyor dışarıda. Şimdi şöyle bir kombin var, böyle bir pantolonumuz var. Bakın şöyle boynundan geçiriyorsunuz. Böyle bayağı bu pantolon böyle tulum gibi. Üstüne de şunu aynısının montu var. Böyle çok sıcakladığı zaman montu çıkartıyoruz. Pantolonun tulumuyla birlikte duruyor. Böyle bayağı tatlı oluyor bu da. Şöyle yazlık bir elbisemiz var. Böyle dantelli falan. Bunları nereden buldum? Hepsini yurt dışından aldım. Hiçbir Türkiye'den değil. Böyle bornozumuz var. Ev tişörtlerimiz. Bu benim tavşanımın tişörtüydü orada. Ama Margoşa varmış. Arkadaşlar benim kızımın bir sürü kombini var böyle. Margo. Margoşa. Margo. Tokalarını göstermem lazım. 1001 çeşit kızımın tokası var arkadaşlar. Ama şu gözlük. Margo. Arkadaşlar şu tipe bir bakar mısınız? Şu tipe bir bakın Margo. <laughs> Evet arkadaşlar, ben kızımı biraz dışarı çıkartayım. Biraz kızım eğlensin, değil mi kızım? Sen çok güzel bir kız oldun. Sen çok kokoşsun. Üzerine şöyle bir toka takalım. Şöyle bir tokamızı taktık. Şu kokoşluğa bir bakar mısınız? Şu kokoşluğa bir bakın. Margo. Margo. Margo <laughs> niye çok sinirlendi? Evet. Ben burayı bir toplayayım şimdi. Kızımı hazırlayayım, dışarı çıkartacağım. Margoşa dışarı çıkalım mı kızım? Margoşa dışarı çıkalım mı? Şanslı oynayalım mı?
Shutterstock.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkıyorum. Eski bir arkadaşımla kahve içeceğiz. Biraz konuşalım, dertleşelim. Muhabbet koyu. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bubble tea'lerimizi aldık. <laughs> Yine beynime yapıştı. <laughs> Yemesi o kadar zor ki, içmesi pardon. Şimdi bahçeye gidiyoruz, tatlı yiyeceğiz. Çocuklar.
Bahçeli'deyiz ve dışarı yıkılıyor. İşte Ankara ya. Ankara gece hayatı mükemmel. Bayılıyorum ve şu an ilk defa dışarıda böyle video çekiyorum. Çok utandım. Çocuklar, çikolata çok lezzetli duruyor. Ankara'ya gelirseniz kesinlikle gelmeniz lazım. Adı ne? Adı ne lan buranın? Adını ben linke koyarım. Aynen. Burası. Bu kadar daha net gösteremezdik ya. Tabelasını gösterdik.
The next morning.
Evet arkadaşlar, motorumuzu yükledik gördüğünüz üzere. Şimdi 7-8 saatlik uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Yolda görüşmek üzere. Evet çocuklar, Ankara'dan çıkışımızı yapıyoruz şimdi. Uzun bir yol bizi bekliyor. Bakalım Konya yolundan gidelim, otobana çıkmak istemiyorum. Evet. Bakalım nasıl bir ilk uzun yolculuğum arkadaşlar. Kardeşime büyük bir ikna sonucu motorunu ele geçirdim. Yani güzel oluyor orada ya, hava sıcak. Arkadaşlarımızla motor grubu halinde gezeceğiz. İlk uzun yol sürüşümüz. Bakalım becerebilecek miyiz? Motoru güzel sürdüğüme inanıyorum arkadaşlar. Ekipmanımız full, dizliğimiz, motosiklet pantolonumuz, kaskımız, eldivenlerimiz, deri ceketimiz, motor ayakkabımız, her şeyimiz full aksesuar. Aynı zamanda da evet bakıyoruz. Benzinimiz full kardeşcağızım. Ya çocuk başka bir çocuk ya. Adam bana motosikletimin benzinini bile fullleyip vermiş. Böyle bir şey olamaz. Motorumun içliğini de taktım üstünün çünkü yol bayağı sert gibi olacak. Güzel Ankara'ya. Ankara'yı ben çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel günler geçirdim. Yine çok hızlıydı Ankara benim için. Pek vlog çekemedim ama. Umarım Margoşa'mı sevmişsinizdir, kızımı. Benim Margoşa'm. Az önce bana trip attı gidiyorum diye kızım. Bekle bakalım. Önce ben geçeyim. Evet arkadaşlar, İstanbul yolundan herkese selamlar. Eğlencemize, güzel müziklerimizi dinleye dinleye, güzel Konya'mızı geze geze gidiyoruz arkadaşlar. Konya'ya, Mevlana'nın şehri bambaşka. Biraz Ankara turu yaparak gidelim arkadaşlar. Evet, Eryaman, Ankara Eryaman. Güzel şehir. Çok fazla arkadaşım var Ankara'da gezip eğlenebileceğim, zaman geçirebileceğim, çok uzun yıllardır görmediğim. Bu gelişimde de onlarla bayağı bir zaman geçirdim arkadaşlar.
İnsanın dostları gibisi yok. Öyle diyoruz. Ankara, Ankara, güzel Ankara. Beni görmek ister her bahtı kara. Ben yardım bana yetersin onlara, güzel Ankara. 8 aydır motosiklet sürmüyordum. Ben eski motosikletimi sattım arkadaşlar. Eski motorumu satıp başka bir şeyde kullanmak zorunda kaldım. Şimdi kardeşcağızım bana sıfır motorunu verdi. Otobandan gitmek istemedim şimdi. Yol çok uzuyor. Tam tersi Konya'dan karayolundan gitmek çok daha keyifli. 5100 kilometrede gecem. Buradan sonra selam olsun. Gittiğimizde 5800 olur. Haftaya zincirimizi yağlamış oluruz. İyi ki de motorumun yeleğini giymişim. Ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duysam, ne yapardım bilmem. Sen niye orada durdun bakayım ha? Yaramazlık peşindesiniz. Farkındayım çocuklar. Her şeyin farkındayım. Saatte 80 kilometre hızımız var. Stabil biçimde Ankara semalarında süzülüyoruz arkadaşlar. Hava 27 santigrat derece. Hava parçalı bulutlu. Yeri geldiği zaman açık, yeri geldiği zaman kapalı, yeri geldiği zaman yağmurlu arkadaşlar. Trenimiz Aşkı istasyonuna gidecektir. Ulus, Ostim, Batıkent istikametine gidecek sayın yolcularımız. Kızılay istasyonundan metro aktarma yapabilirsiniz. Evet, motorumdan birazcık bahsedeyim arkadaşlar. 2022 model CB Honda CB250R arkadaşlar. Geçen sene ilk çıktığımda satın almıştık. Benim de o zamanlar Honda CB250R'ım vardı. Kardeş ağzımda kardeş kardeş, benimki kırmızı bomba, benimki de mavi bomba. Geziyorduk ama lakin ben sattım arkadaşlar. Kardeşimi yalnız bıraktım çocuğu. Daha sonra motoru sattıktan sonra başka bir şeyde yatırım yaptığımı söylemiştim. Ama içimde büyük bir ukde kaldı. Güzel bir. Neden sattığıma dair hep bir soru işareti geldi. Bir mutsuzluk, bir depresyon, bir boşluk hissettim. Çünkü motor deniz kenarı yerinde, Akdeniz'de mükemmel bir aktivite. Kesinlikle. Ben motoru her zaman ekipmanla giyilmesi taraftarıyım. Hiçbir zaman ekipmansız çıkmam motorumla. Dediğim gibi Akdeniz'de motor mükemmel oluyor. Arkadaşlarımızla gezmeye gidiyoruz grup halinde. Güzel böyle Ermeni'ye gidiyoruz, güzel Ermeni'ye gidiyoruz. Oranın başından yıkılıyor. Penaltı bir arkadaş.
Aa, eski okulum benim buradaydı arada. Özledim. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, Akdeniz'de motor çok güzel oluyor. Motorsuz bayağı bayağı boş hissettim çünkü arkadaşlarım sürekli dışarı çıkıyordu. Bunların storylerini görüp moralim bozuluyordu. Ama şimdi geliyorum çocuklar. Furkan'ım sana selam olsun. Her vlogumda selam söyleyecektim. Bu vlogumdan da sana selam olsun. Onunla da size videolar çekeceğim. Tatlı çocuktur. Eğlenceli. Bir o kadar da keyifli bir insan. Cansın can. Aynı şekilde sana da sana çok eski arkadaşım. Seninle bir dakika Evet, şarkılarla, türkülerle yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Daha yola başlayalı 15 dakika oldu. Şarkılarımızla sizi coşturmaya devam ediyoruz. Takipte kalın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz ve lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim burada kafamız dönüyor. Acındırayım biraz kendimi, görün görün. Sizin için ben Ankara'lara geldim, videolar çekiyorum motor üstünde. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk açıldığında gelecektik ve bir daha hiç kimseye nasip olmadı. Sonra sinyalimizi veriyoruz. Solumuzu kontrolü, aynı kontrolümüzü yaptık. Evet. Konya yolumuza bağlanıyoruz arkadaşlar.
Dostlar selam tekrardan. Şimdi Konya'ya geldim. Konya'ya girdiğim anda Türk Yıldızları uçuş yapıyordu, gösteri yaptılar ve inanılmaz keyifliydi. Ben GoPro'yu açtığımı zannediyordum ama açmayı unutmuşum. Neyse bir sonrakine diyelim artık. Konya bizi güzel selamladı girişinde. Hafif bir şeyler atıştırdım. Birazdan benzinliğe girip yola devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi giyiniyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Selçuklu'nun başkenti güzel, temiz Konya. Her yerde Konya'yı övüyorlar, bilmiyorum. Konya'da Konya. Evet, haydi gazlayalım. Konyalım yürü, yürü de yavrum yürü, fistanını sürü. Of of, Konya.
Evet, her şeyimizi aldık umarım. Evet, kutuyu açmadık zaten. Zaten birazdan duracağız, önemli değil. Şimdi ya bana da bir verseniz bir şöyle mangal yesem ya. <laughs> Canım çekti. Neyse, yolumuz uzun. Evet, çıkıyoruz şimdi yola. Ura, payehali. 82 her yerde EDS var Konya'da. Umarım ceza yemeyiz ama yiyeceğini düşünmüyorum. Evet, Konya'dayız. Çok güzel bir şehir, çok düzenli bir şehir olduğunu düşünüyorum. Aslında canım etli ekmek de çekti ama şimdi binersem en az 2 saat kaybederim. O yüzden başka bir zaman arkadaşlarımızla grup halinde gelelim diyoruz. Ve Konya'mızı geziyoruz. Ne gezi ne gezi. Şimdi Konya'da başka neler yapacağız? Başka neler yapacağız? Çok güzel şeyler yapacağız. Benzin alacağız. Evet, EDS'lerden kaçıyoruz. 70 ile gidiyoruz. Saygıdeğer arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım. Güzel Konya'mıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Türk yıldızlarımızı da gördük. Galiba o solo Türk'tü o arada. Evet. Tripodum arkamda düşüyor mu diye arada bir bakıyorum. Gayet güzel. İpledim onu. Bir de dur bir Kayseri türküsü söyleyeyim. Sabahtan kalktığımda ezanla sesi var. Ezanla sesi değil yar yar uçak sesi var. Uçak tarlasında yar yar gelin olmalı. Eğdir nefesini yar yar kalkar da giderim. Elimi başıma yar yar. 1 Ekim'de Adana'da motosiklet festivali varmış. Oraya katılıyoruz arkadaşlar. Grup halinde gideceğiz oraya. Tek gitmeyeceğim. Bayağı eğlenceli olacağını düşünüyorum. Evet. 42. Vallahi ölürüz. Bunun zaten deposu küçücük göt kadar. Merhabalar. Geçen ay yine böyle Konya'dan geçtim. Tatile gidiyordum. Konya'dan geçtim yine böyle. Konya'yı artık çözdük gibi. Hangi caddeler var? Özellikle o Mevlana'nın çevresinde geçen bayramda arkadaşlarımla uğramıştım. Orada da bir yemek yedik. Hazreti Mevlana'ya da bir ziyarette bulunmuştuk. Güzeldi o da. Tekrar Konya'ya yolumuz düştü. İşte ne diyeceğim, ne olacağım demeyeceksin. Ne oldum diyeceksin be. Burası çok keskin bir dönüş. Böyle keskin dönüşlere ne hacet, o kafamızı çeviriyoruz. Bakış çok önemli motorda. 9 aydır motor sürmüyorum ama hiçbir şekilde paslanma yok. Gayet güzel. Hadi be. Ya şu Konya'yı da bir inşa ede ede bitiremediler. Hoca. Saygılı hoca.
Saygılı demişken danke, teşekkür ederim Konyalı abi. Ben Shell istiyorum. Ben Shell motorcusuyum. Aa, arabanın adı da Corona. Corona Benetta. Ağlıyorum şu anda çocuklar. Ağlattınız beni. Ay, Konya'da canım ekmek çekti, ekmek çekti. Bir gastronomi turuna döndürmemiz olmasın mı bu yolculuğumuzu?
1 hour later.
Arkadaşlar karavana gelmiş bulunuyoruz. Karacaoğlan'ın memleketindeyiz şimdi. Mevlana'dan nereye?
Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Evet arkadaşlar, sonunda evimize geldik.